Meryem, elinde telefon, ne yapıyorsun?
Dila'yı arıyorum.
Dila kim kızım?
Bak, YouTuber.
Senin YouTuber mu?
He.
Bakayım kimmiş bu?
Bu
Hı? Aa, evet, ben bunu tanıyorum. Ne diyeceksin arayıp?
hep bir şey demiyorum.
Onunla mı konuşacaksın? Görüntülü mü arıyorsun?
Bakalım bakacağım.
Bakalım telefona bakacak mı? Meryem Dila'yı arıyor arkadaşlar.
Dila.
Bence normal arayalım. Görüntülü bakmıyor. Bak, meşgule attı.
Ana var bak.
Normal ara bakayım.
Ah, yeni bir gün. Melo'nun doğum günü.
Aa, baktı telefona.
Kalktım. Hazırlık yapmalıydım. Koştum, koştum. Merdivenlerden indim ve şimdi sürpriz vakti.
Bak, Meryem'le konuşuyor.
İlk önce yiyecek bir şeyler. Biraz sakız, biraz patlayan şeker, biraz daha ve son olarak ekşi yüzler. Harika, bunlar benim içindi. Ama bir dakika, Melo'yu hazırlamalıyım. Evet, geldim. Bunlar benimkiler. Şimdi de Melo'nunki. Melo bekliyordu. Biraz kuru mama, biraz ıslak mama.
Melo köpek mi?
Evet, biraz daha ve son olarak
Melo köpekmiş.
Evet, bu köpek.
çubuklar. İşte böyle. Ah, yeni bir gün. Melo'nun doğum günü. Kalktım. Hazırlık yapmalıydım. Koştum, koştum. Merdivenlerden indim ve şimdi sürpriz vakti.
Dila.
İlk önce yiyecek bir
Ama bu
Dila.
şeyler.
seninle konuşmuyor.
Biraz sakız, biraz patlayan şeker, biraz daha ve son olarak...
Bence telefonla arayalım.
Sen
Başka kimi arayabiliyoruz burada? Bakalım arama listesinde kimler varmış? Kimi tanıyor musun? Vicky'yi tanıyor musun?
bence şey arıyor.
Tamam, Dila'yı bu sefer de normal arayalım. Tamam.
Dila.
Ah, yeni bir gün. Melo'nun doğum
Yok böyle oldu.
Ama Dila ne yapayım? Melo'nun doğum günü diyor ya.
Dur.
Sen bunların numaralarını nereden buldun kızım?
Dur. Bu şimdi bak.
Sen bunların telefonlarını nereden buldun anneciğim?
Buldum işte.
Bence sen kimi ara biliyor musun? Kimseyi arama.
Hayır.
Oyun oyna.
Hayır. Yeter Dila.
Bu yeni bir oyun mu Meryem? Meryem, hani sen konuşan kedi Tom'u arıyordun ya. O nerede?
Ha. O artık silindi.
Silindi mi? Aramıyor mu artık seni? Prenses de seni arıyordu.
O da silindi.
Ama ben hatırlıyorum. Ha, sen telefondan mı sildin? Artık aramıyorlar mı seni?
Hadi.